Arkadaşlar, arkadaşlar ben uzun zamandır. Abi çok kötü gerçekten. Her yer gitmiş ya. Abi arka falan, bak bak. Evet evet evet. evet. Çok kötü. Her yer gitmiş abi. Bunların şimdi altında insan var mı yok mu nasıl? Kimse yok ha başlarında. Oha şuraya bak abi. Abi her bina gitmiş ya. Her bina gitmiş abi. Allah'ım çok kötü ya. Abi ne oluyor bak abi ileriye bak. Bu <laughs> Hızlıca geçelim. böyle bir şeyi beklemiyordum ya bu kadar. Ben ne bekliyordum? Şu insanlara abi. yardım edelim ha bak şurada insan arıyorlar. Nasıl yardım edeceğiz? Abi gidelim konuşalım bir şey yapalım. Allah bir şeyler düşünüyor. Abi, abi ben, ben ters dönmüş tamam. Böyle bir şey hayatımda görmedim abi. Oy. Abi yardım et. Orada bir yardım istiyor. Yardım istiyor abla. Bilmiyorum. Canlar geldi, canlar geldi. Abi burada arkadaşımız. Ben ne? Sabah daha geldik burada biliyorsunuz epey bir zaman geçiyorum. Binaların çoğu yıkılmış. Arkadaşlar Samandağ Arkadaşlar Samandağ merkezindeyiz. Düzgün öh. ev kalmamış ya. Vay arkadaşlar, vay arkadaşlar, ev kalmamış ya. Her taraf gitmiş. O binaya çok yaklaşmıyor. Çok acayip.